Efendim cümleten selamlar. Hepinizin keyfi yerindedir diye umuyorum. Alıcılarınızın ayarıyla oynamayın tipim kayık. Böyle hani normalde sadece gece araba kullanırken taktığım bir e, astigmat gözlüğü var. Onu takarak kamufle etmeye ve göz zevkinizi korumaya çalışıyorum ama bu benim gözümde daha benim sürekli seyredenlerim bir sene öncesinden falan hatırladığı, daha önce de olmuştu çünkü bu. Böyle birkaç senedir aralıklarla çektim ve bir saçma sapan bir enfeksiyon hali var. Hani başlangıcı halindeyim şu anda, göz kırmızı akıyor makıyor falan. Ee, nedenini bilemiyoruz. Yani her doktora gittiğimde farklı bir teori ile işte alerjiden tut virüse, bakteriye bilmem ne falan bir sürü şey. Ama işte semptomu ta- ta- tedavi ediyor. Nedir semptomlar? Bu göz şişecek, yarına böyle iyice şişmiş olacak. Ee, hani altıncı round sonundaki Rocky Balboa gibi olacağım böyle, ağzım burnum kayacak onun şişkinliğinden. Bir noktada öyle bir şişiyor ki yani böyle makak maymunu götüne dönüyor gözüm. Hani o hale gelmeden bir video sıkıştırayım istedim araya. Sizlerle çünkü sohbet etmezse, konuşmazsam ölecek hastalığımdan muzdarip olduğum için. Hani susup da madem hastasın oturup götünün üstüne de video yapmak zorunda mısın falan diyenlerinize illa konuşmam lazım. Ne konuşmam lazım? Milli takımlardan bahsetmek istiyorum bir özellikle ama hani maçtan falan değil. Şimdi milli takım arası denen nalet şeyden ne kadar nefret ettiğimi biliyorsunuz. Daha önce defalarca konuştuk. Hani milli takım ağırlığı diye tarif ettiğim bir şey var. Bir, bir, üzerimize bir ağırlık çöküyor abi. Yani hani ay milli takım arası maç yok bu haftada. Hani hiç, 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 hiçbir yerde bir şey yok. Süper Lig yok, Premier Lig falan seyredecek bir şey yok lan falan diye. Çünkü ha, itiraf edelim bunu. Milli takım futbolu kulüp takımı futbolu kadar keyif vermiyor. Milli duygularda takım, milli takımının maçı diye bakarsan bakıyorsun anca ki bak çok net söylüyorum, bunun milliyetçilikle falan da bir alakası kalmadı artık. Farklı farklı nedenlerden dolayı. Milli takım futbolu seyredilmiyor. Ve bu sadece bize özgü bir şey değil, sadece bana özgü, benim etrafımdaki insanlara özgü bir şey değil. Bütün dünyada böyle. Yani İngiliz, Liverpool'un maçları için sabah saat yedisinde kalkıp da televizyon karşısına geçen tanıdığım var burada. İngiltere milli takımını seyretmiyor. Finallerde seyrediyor sadece yani. Bir sürü nedeni var. Şimdi benim için şöyle de bir nedeni var futbol milli takımını takip etmemin. Samimi olmam lazım sizlere karşı. Bak voleybol milli takımımızın, kadın voleybol milli takımının maçlarını büyük bir heyecanla takip ettim. Niye? Orada çünkü hani millet, bayrak, Türk milletini temsil ediyorların falan da ötesinde benim için, benim hayat görüşüme göre böyle bir hani o kızlar işte topa smaç attığı kadar hani sanki o tokatı böyle topa değil sadece işte yobazın, cahilin, öküzün, herkes benim istediğim gibi yaşayacak ulan. Benim, benim uygun gördüğümden başka bir şey kabul edilemez diye diretenlerin suratına vuruyorlardı o tokatları çünkü benim gözümde o, o cenahı kudurttukları için çok hoşuma gitti. O yüzden seyrettim. İyice sevindim. Yani zaten gurur duyuyordum bir Türk olarak. İyice sevindim her başarılarında, her attıkları smaçta. Hani ah yobazın suratına suratına gözüne diye. Şimdi o var. Milli takım, basketbol milli takımını seyrediyorum mesela. Basketboldan hiç anlamıyor olmama rağmen. Hani uğraştım ve anlayamadım.
Keyifli, seyretmesi keyifli ama hiç anlamıyorum yani. Hep ne bileyim Mete Gazoz'u seyrediyorum lan yani okçuluktan ne anlarım? Ben Mete Gazoz kardeşim yüzünden okçuluk takip ediyorum mesela. Yani ne kadar güzel bir şey. Ama hani Türk futbol milli takımını seyredemiyorum abi. Seyretsem keyif alamıyorum. Başarısıyla tam keyifleneceğim. Hani şimdi başarı sonrası ortaya çıkan takım elbiseyle bıyıklı abiler var. Ne bileyim işte soyunma odasında telefonlar, onların böyle canlı yayınlanması, böyle sırtan abiler falan işte ne, ne diyor, ne diyorsun Arda kardeşim işte telefonda böyle dedi falan yani çok gururluyum falan diyor çocuk mecburen. Yani bu, bütün bu hamaset, gazetelerin, spikerlerin, televizyon programlarının falan böyle vıcık vıcık futbol milli takımı etrafındaki hamaseti. Şampiyon olan kadın voleybol takımının tarifeli uçakla dönmesi de işte bizim Beyzadelerin özel uçaklarda Ermenistan'a rezil rezil futbol oynayıp da beraber kalmaları için böyle özel, uça- özel uçaklarda taşınması. Tahterevanla götürüyoruz sıçmaya abileri. Bütün bunlar beni futbol milli takımından bir uzaklaştırdı. Bir. E bir de yani gene bak itiraf. Fenerbahçe taraftarı olarak veya Beşiktaş taraftarı olarak veya Galatasaray taraftarı olarak nefret ettiğini söylediğim ve böyle haldır haldır küfrettiğim insandı. Çünkü Türkiye'deki futbol ortamı böyle bir ortam. Bizim futbol ortamımız İngiltere, Almanya falan gibi değil. Yani adamlara bütün sene küfrediyoruz. Bilmem neyin oğlu bilmem ne falan diye saydırıyorsun. Ardından iki gün sonra milli takım forması giyince de aslanlar olmuyor. Bak yani yapmacık oluyor. Sahte oluyor yani. Anlatabiliyor muyum? Oyuncunun ismi falan hiç önemli değil. Galatasaray'dan nefret ediyor. Fenerbahçeli var. Fenerbahçeli hani gol attığı zaman seviniyor. Keşke atmasaydı öteki atsaydı diyor içinden ama. Tamam, benim milli takımlardan tek beklentim aman sakatlık olmasın. Oyuncudan psikolojisi bozulmasın. Fenerbahçe oyuncular sağlam bir şekilde geri dönsün. Tek beklentim bu şu anda. Şimdi, genel olarak seyredilmemesinin birkaç tane nedeni var. Yani herkes benim gibi takıntılı değil. Benim gibi işte hayat görüşü, siyasi görüşünü falan koymuyor ortalığa. Biliyorum. Bu benim ruh hastalığım belki. Ama genel diyorum ya dünyada seyredilmiyor. Dünyada seyredilmesinin nedenleri var. Çünkü ya bir en basit, en net ya heyecanı az, kalitesi daha düşük abi. Yani kulüp futboluyla milli takımlar futbolunda kulüp futbolu buradaysa milli takımlar futbolu buraya indi. Çünkü son on beş yılda, yirmi yılda futbol bambaşka bir yere gitti. Biz iki binlerin başındayken lan biz işte futbol ülkesi mi oluyoruz acaba diye bir gaza geldik. Ama biz kendimizi geliştiremediğimizden onlar yürüdüler gittiler. Biz o yüzden şu anda sürünüyoruz hala da. Çünkü Türkiye'de hala da büyük bir kesim tarafından futbol işte atanınla tutanın iyi olacak. İyi futbol, iyi futbolcularla oynanır. Omurgayı çizeceksin ben de falan diye böyle kahvehane, kıraathane bin dokuz yüz yetmişler seksenler kafasıyla anlaşıldı, anlatıldı, konuşulduğu için. Yani Premier Lig'de herifler sahanın her santimetre karesi, oyunun her dakikası için plan program yapıyor. Milyonlarca test oluyor. Her, her şeyi analiz ediyorlar böyle dronlarda bilmem nelerle falan. Hangi oyuncudan maçta kaç defa depar atmasını isteyeceğini, kaç defa verimli depar atabileceğini, hangi oyuncudan kaç dakika ne görevle faydalanabileceğini falan adam maçtan önce böyle ölçüyor, biçiyor, ölçüp biçmeye çalışıyor. Futbol öyle bir şey olduğundan yeni nesil futbolcular adım adım taktik ve e, Yönetim istiyorlar yapacakları her şeyle alakalı olarak. Talimat istiyorlar. Hani o eski hadi koçum sen yaparsın deyip böyle kıçına şaplak atıp da sahaya atabileceğin oyuncuların dönemi geçti geçiyor artık, bitiyor. Yani en yıldız oyuncunun bile net bir görevlendirmeyle sahada olması lazım. Ve biz bunları anlayamadığımızdan zaten kulüp futbolumuz da şu anda dipte. E, bütün bu nedenlerden dolayı işte hani kulüp futbolu bir, bir takım olarak birlikteler, bir taktik, bir, bir plan program dahilinde bütün sene çalışıyorlar. Bu kulüp futbolu. E bir yanda da işte beş altı ayda bir araya gelen, bir hafta toplanan, iki tane maç yapan, hani mahalle maçı bu. Yani hani toplanıyoruz, halı sahada maç yapıyoruz. İki tane idman, iki pas yapmam da falan diye maça çıkıyorlar ondan sonra. Bambaşka bir sistemde, bambaşka bir hocayla, bambaşka bir idman. Ya bu sakatlığa da neden olur. Oluyor zaten de. Yani adamı bir tempodan alıyorsun, bambaşka bir şeyin içine sokuyorsun bir on gün için. Ardından geri götürüyorsun. Bütün bu nedenlerden dolayı milli takımların, milli takımlar futbolu kulüp takımında oynadığı gibi oynayamıyor oyuncuların yüzde doksan dokuzu. Daha düşük performans veriyor milli takımda. Hani orada işte diyorum ya bak alışkanlık, orada bir şey inşa ediliyor bütün sene boyunca. Bir planlar var. üç dört ayda bir bir araya geliyorsun. Kalite düşük. E, iddia düşük, heyecan düşük. Yani kimse finaller biraz gene seyrediliyor da böyle hani bilmem Necikistan'la yapacağım maçı kimse sallamıyor İngiltere'de de Almanya'da mesela. Bu elemele, elemele işte San, şanlı San Marino'yla maç yapıyoruz. E, yani hani Liechtenstein ne yapayım abi yani. Bütün bunların tek bir çözümü var. yirmi yıldır bunu böyle konuşuyorum, geyiğini yapıyorum arkadaşlarımla falan. Birkaç yıl önce Mehmet Demirkol çok daha net bir şekilde konuştu bunu. Ah dedim lan, anlatmaya çalıştığım şey bu bak. Güzel yani hani <laughs> ben bunu çıkartamamıştım. Abi futbolu, ligi milli takımlardan ayıracaksın. Milli takımları takvimini lig takviminden ayrı bir yere koyacaksın. Bir yere toplayacaksın yani. Nedir bu? Hani nasıl ki Dünya Kupası finali Avrupa'daki ligler bittikten sonra hani Mayıs sonunda takımlar toplanıyor, Haziran'ın başında başlıyor. İşte Temmuz'da bitiyor. Avrupa Şampiyonası ve Dünya Kupası finali. Aynı şekilde bir sene önce bunun elemesini yap aynı dönemde. Yani Mayıs'ın başında ligler bitsin, milli takımlar toplansın, altı yedi hafta bir arada olsunlar. O altı yedi hafta içerisinde işte kaç sekiz maç mı yapması gerekiyorsa sekiz maçını yapsın abi. Yani bunun hepsini Dünya Kupası yapıyormuş gibi tek bir şehirde yapmana hiç gerek yok. Yani normal gene deplasmanda gitsinler gelsinler falan ama bir yerde kampta olsunlar. Arka arkaya olsun maçlar. dört gün arayla falan oynasınlar işte. Hem milli takımda bir kulüp havası olur. Hem ligler bittiği için bizde konsantrasyon kaybı olmaz. Yani şu anda lige odaklanmışken ben hafta ara veriliyor. Hay diyorum milli takım arasında bu, bu, bu sinirle de insan ilgilenemiyor milli takımla yani. Hani bir yerde bir şeye odaklanmışsın, kesiyorlar oraya, araya reklam atıyorlar gibi yani. E, yani lig bittikten sonra biz de daha rahat konsantre oluruz. Milli takımda kalite artar. Orada bir daha bir yoğunlaştırmış birliktelik, beraberlik sağlanır. Maçların kalitesi artınca da seyir zevki de artar. Diyeceksin ki kuzeydeki ligler, Amerika'daki ligler, Afrika bilmem ne falan bunların hani takvimi farklı. E abi onlar zaten bunun sıkıntısını çekiyor. Yani zaten Dünya Kupası oynandığında o ligler devam ediyor oluyor şu anda da. Yıllardır böyle. Yani onlar zaten bunun ceremesini çekiyorlar. Onlar için bile daha iyi olur. Çünkü bir yere toplanmış olur. Kendilerini ona göre ayarlarlar. Bu yani milli takımlarla alakalı söyleyeceğim. Bir de son olarak benim milli takımlardan, futbol milli takımından iyice uzaklaştıran Fenersizlik ve Fener düşmanlığının milli takıma da zıplaması. Yani Türkiye'de doksanlarda başlayan medyadaki fenersizlik diye benim tarif ettiğim medyadaki Fener düşmanlığı. Hani medyada, ulusal medyada, ana akım medyada Fenerbahçeli olduğu için iş bulamayan, işten atılan muhabiri, yorumcusu bir sürü insan var. Fenerbahçeli olup da oralarda tutulabilmek için ya çok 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 meşhur olacaksın ya da hani Fenerbahçe'nin törpülemiş olacaksın. Böyle yumuşacık olacaksın. İşte objektif, Fenerbahçeli ama objektif bakıyorum diyeceksin. O objektifliğin asıl adı da hani yanımda gerizekalının teki, böyle fanatik holiganın teki Fenerbahçe haldır haldır kin kusarken, yalan konuşurken sesini çıkartmamak işte. Ama ya öyle diyorsun ama çok da öyle değil falan demekle ölçülüyor. Savun, biraz savunur, biraz böyle bir sinirletle bir savunmaya kalkanların hemen işine son veriliyor zaten. üç Temmuz falan hayatta demeyeceksin mesela. Neyse hani Fenerbahçeli olup da medya tutunan yok. Şimdi o medyadaki fenersizlik bir yandan da hani Türkiye'nin tamamını artık iyice son on on beş yılda falan bu devletin bir böyle arka çıktığı, desteklediği takımlar var. Bir de Fenerbahçe var. Adı bile söylenemiyor artık Fenerbahçe. Yani voleybol milli takımının yarısı Fenerbahçeli. Ulan iki bin ikide dünya üçüncüsü olan futbol takımının Galatasaray oluşturuyor iskeletini, bu lafı herhalde futbol takımının, milli takımının iskeletini Galatasaray oluşturuyor lafını hiç duymadıysam yedi yüz elli defa duymuşumdur. Hepimiz biliyoruz. İşte Fatih Terim'in kurduğu taktik, işte Şenol Güneş oldu, işte omur, omurgayı kullandı falan falan. Ya bu voleybol milli takımı Fenerbahçe lan yani. Fenerbahçe sayesinde Türkiye'de voleybol şu anda bugünkü hali Fenerbahçe sayesinde. Oyuncuyla röportaj yaparken kulübün adını geçirtmesine izin vermiyorlar. Kulüpten bahsettiği noktayı kesiyorlar. İşte bir bakan çıkıyor konuşuyor. Vargas'tan bahsederken Türkiye'ye ilk geldiğinde işte oynadığı kulübü falan. Fenerbahçe lan Fenerbahçe, bunu söyle yani. Baba, hani ısırmayacak Fenerbahçe seni. Fenerbahçe demekten bile çekiniyorlar. Geçen günü bir yüzücü kardeşim, adını unuttum şimdi. Rekorlar falan kurup şampiyon oldu. Bas bas her yerde çocuğu yayınladılar. Hiçbir yerde kulübünden bahsetmiyorlar. Ya aynı şey işte değil mi, Galatasaray Kulübü'nün sporcusu olduğunda yazıyorlar seksen defa. Galatasaray, Galatasaray ve milli e, olimpik milli takımımızın işte sporcusu bilmem kim falan deniyor mesela. Olimpiya, yani hani Fenerbahçe alakalı Türkiye'de güzel hiçbir şey konuşulmasın çabası var artık. Fenerbahçe ırkçılığı var. Soykırım uygulayacaklar becerebilseler. Bütün bunlar milli takıma da yansıdığı için. Bak Cengiz'i nasıl linç ettiler gördünüz. Milli takım başarısız olduğu zaman bütün resimler Fenerbahçe futbolcular. Yendiği zaman Galatasaraylılar, Trabzonlar, Beşiktaşlılar resimlerde. Fenerbahçeli kimse yok. Linç edilen önce Fenerbahçe oldu. Bak Cengiz'in bundan çok daha kötü oynadığı bir sürü maç seyretmedik mi abi son iki üç yılda milli takımlarda? Ama Cengiz bugüne kadar hiç uğramadı, linçe uğradı. Niye? Fenerbahçeli imzaladı çünkü. Cengiz Marsilya'da kalsaydı böyle tepki alacak mıydı? Almayacaktı. Başka bir Fenerbahçe'yi bulacaklardı. Onu ön plana çıkartacaklardı. Hani bütün bu deminden böyle konuştuklarım milli takımlar futbolu hakkında genel sorunların üzerine bir de bu fenersizlik, Fener düşmanlığı, Fenerbahçe ırkçılığı eklenince ben iyice uzaklaşıyorum abi. Stadyumumuz değişti. Bir tüzük hafta boyunca bütün üyelere böyle yedi yüz elli tane mesaj atıp kulüp gelin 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 Allah aşkına gelin bana. Yani çünkü belli bir çoğunluk yüzde on galiba sağlanamazsa tüzük e, toplantısı yapılamıyor. Tüzük değişikliği yapılamıyor. Gerekli çoğunluk sağlandı. Tüzükte değişiklikler yapıldı. Hani bir sürü önemli değişiklik var.
Başkan seçimleriyle alakalı, işte başkanlığa aday olmakla alakalı falan bir sürü başka önemli şeyler var. Benim bayağı bir zamanda çok istediğim Eda Kaptan'ın da heykeli dikilmeli. Bu, o, bu, yani bu bir adet, bir gelenek halinde geliyorsa ki geliyor artık. Tekrar ellerinden öpüyorum. Bir grup taraftarın yaptığı bir aksiyondu Alex de Souza heykeli. Kulüp çok güzel sahiplendi ardından, ne mutlu. Ama hani bu bir adet halinde geldi. Lefter, Can Bartu, Alex falan derken şimdi Eda Kaptan dikilecek oraya. E, acayip mutlu oldum. Fenerbahçeli olduğu için çok gurur duyduğum insanlardan bir tanesi. Eda, Eda Kaptan. Hani e, çok güzel şeyler oldu orada ama en önemli tabii en çok konuşulan şey işte stadyumun adının değiştirilmesiyle alakalı önergenin kabul edilmesi. Bununla alakalı izin falan da alınırsa eğer Fenerbahçe, Fenerbahçe Atatürk Stadyumu olacak stadyumun adı. Çok güzel. Bak Türkiye'de yedi yüz seksen tane Atatürk Stadyumu var. Tamam. yedi yüz seksen tane Atatürk Stadyumu, üç yüz elli tane İnönü Stadyumu falan var. Şimdi bu ne bileyim seksen darbesi sonrası her köşe başına böyle açıkta kalan her nokta Atatürk heykeli dikiyoruz döneminde yapılmış falan bir şey değil. Tam tersine Atatürk'ün itibarsızlaştırıldığı, Atatürk'ün Atatürk'ten bahsetmenin neredeyse suç haline geldiği, Atatürk'e rakiplerin yaratılmaya çalışıldığı, tarihin yeniden yazılmaya çalışıldığı, hani siyasi olarak Atatürkçüyüm diye ortaya çıkmanın kolay olmadığı bir dönemde Fenerbahçe Stadyumu'nun adını Atatürk Stadyumu olarak değiştirmesi bana gurur veriyor. Bundan rahatsız olanlar da hiç umurumda değil. Yani istedikleri kadar istedikleri yerde rahatsız olabilirler. Buraya küfrediyormuşum gibi istediğiniz küfrü koyun. Tamam hani birileri Atatürk ama işte olmasaydı falan diyenler var. Hani kimden rahatsız olduğunuzu, neden korktuğunuzu falan hepimiz biliyoruz. Hiç umurumuzda değil. Ha şunu söyleyeyim. İki arada bir arada kalmayın arkadaşlar. Fenerbahçe de iki arada bir arada kalmasın. Tavrını net koy. Yani hani stadın adı Atatürk olmasaydı öyle kalsaydı daha iyiydi falan değil. Yani git adam gibi tam ya hani rakiplerinin yaptığı bir tam biat et. Tamam abi biz sendeniz de. Onun gösterdiği adamı başkan seç. Onun yolunda ilerle. Eyvallah. Hani bak net ben uzaklaşırım e, ama hani bir şey olmaz Fenerbahçe. Fenerbahçe hatta başarılı olur. Ya da dik dur tavrını adam gibi koy. İkisinin ortasında kaldığın zaman da çünkü başarılı olamıyorsun. Yani her halükarda zaten seni tokatlıyorlar. Zaten sana saldıracaklarsa en azından dik dur, tavrını ortaya koy da işte saldırıyorlar çünkü bak de, hani ben stadımın adını Atatürk Stadyumu yaptım. Ondan beni şampiyon yapmıyorlar. Ama net ol yani. Ben gurur duydum arkadaşım. Bu, bu benim için bu konu burada biter. Passolig mevzusundan bahsedeceğim. Türk milletinin tepkisizliğinden bahsedeceğim. Her şeyi o kadar çabuk kabulleniyoruz ve normalleştiriyoruz ki. Ya Passolig normal bir şey haline geldi. Hiç kimse düşünmüyor bile artık Passolig'i. Şimdi ben düşünüyorum niye Türkiye'ye böyle bir senede, bir iki senede falan geldiğimde Fenerbahçe maçlara gitmek istediğimden o Passolig denen zırvayı almak zorunda kaldım. Benden iki bin on dörtte geldi. Ben iki bin on birde Türkiye'yi terk etmiştim.
iki bin on dörtte on yıl olacak Nisan ayında Passolig hayatımıza girdi. İşte alıyorsun, yıllık abonmanını ödüyorsun, işte bütün bilgilerini oraya giriyorsun da işte seni fişliyorlar. Fişlemeler önemli zaten, hani Türkiye'de adet o. Kodumun telefonuna kod gelmeden, o kodu girmeden kodumun kodunu hiçbir şey yapılamıyor Türkiye'de zaten. Hani banka işlemlerinden memlesine dünyada kolay örneği olan bir şey değil bu. Her yere T C kimlik numaran, her yere telefona özel kod girecek, bilmem ne yapacak. O oradan kontrol, buradan kontrol. Yani muhtardan ilmi haber al, noterden imzalı bilmem ne getir falan modundayız her konuda. Geç onu. Ya şu bu bak dünyanın herhangi bir yerinde, Amerika'da veya Avrupa'da passolig gibi sistem getirilmeye çalışsa bir, ya arkadaş halk yani taraftarlar, taraftar grupları bu işi protesto eden maçlara gitmez. Tamam mı? Stadların etrafında toplanırlar, stada girmezler. Büyük infial olur. Kulüpler itiraz etmek zorunda kalırlar, para kazanamıyoruz diye. Tamam mı? Bu bir. Bu olay böyle kısıtlayıcı bir şey. Nedir kısıtlayıcı olan şey? Ya senin kalkıp da bir cumartesi günü öğlen saat ikide üçte falan ne yapalım lan akşam maça gidelim, haydi maça gidelim bilet bulabilirsek ya deyip maça gitme şansın yok. Benim gençliğimde ben hangi ligde olduğu önemli değil, başka bir şehre bir şeye gittiğimde de veya işte mahallede ya hani Kartal, Kartalspor maçı var, gidelim bana haydi gidelim deyip maçlara giderdik mesela. Gaza gelip de sinemaya gidiyormuş gibi. Ben arkadaşlarımla Beşiktaş maçına giderdim ya. Benim en yakın arkadaşım lisedeyken Beşiktaşlıydı. Beşiktaş maçına giderdim ben abi adamla beraber. Şimdi aşka gelip gaza gelip hadi çocuklar maça gidelim deyip de maça gitme şansın var mı? Yok. Elinde passolig olması lazım. O passolig belli bir takıma ait. O takımın maçlarına gidebiliyorsun anca bilet bulabilirsen. Çocuğunu mocuğunu alıp da hadi gaza geldik bugün işte yapma şansın yok. Yani bir yandan stadlara seyirci gelmiyor diye ağlıyor T F F. Bir yandan da passolig diyor. Tamam mı? Bu diyorum ya bütün taraftar grupları buna karşı çıkardı net. Avrupa'da da M L S'te bile bak beğenemediniz M L S'te bile hani tezahürat yok işte defense falan. O M L S'te bile taraftar grupları protesto eder falan bu, bu karardan geri dönülür. La onu geçtim. Abi devlet ile bir tekel yaratıyorsun. Bak bunu almak zorundasın diye işaret ettiğin şey bir özel şirket. Bir özel banka. Yani Avrupa'da herhangi bir ülkede daha bu olay başlamaya kalktığı anda mecliste olay olur. Gazeteler bombalar bu olayı. Yani şimdi bana yolsuzluğun resmini yapabilir misin? Abidin. Aha işte. Yani neye göre seçtin? Niye on yıldır sadece tek bir banka, başka bankadan falan da alamıyorsun bunu? Şimdi, şimdi lafları da seçerek kullanmak lazım. Ben böyle gaza geldim mi kopuyorum gidiyorum ama ya bütün dünyada başka bir yerde kalkıp da Kanada'da sadece Scotiabank'ten aldığınız bir alacağınız bir kartla maçlara gelebiliyorsunuz deseler başta diğer bankalar ve bütün diğer muhalefet partileri ayaklanır. Bu kararı alan adamın hayatı, siyasi hayatı biter. Bayağı büyük cezalar ortaya konur. Bu, bu bildiğin usulsüzlük lan, böyle devlet ile böyle tekel yaratamazsın yani. Bu para nereye gidiyor, neye harcanıyor belli değil.
Üçüncü olarak da ya şuna da razıyım. Hani çalıyorlar ama çalışıyorlar olsa, bir işe yarıyor olsa bu yani. Ulan işte kazıklıyorlar bizi, tamam bindiler sırtımıza ama en azından bak stadlarda şu gelişti. Ne, ne işe yaradı Passolig? Neye faydası oldu? Yani hepinizi böyle şöyle kandırdılar değil mi? İşte stadlarda güvenlik sorunu var. Çok küfür ediyorlar. İşte karımızla kızımızla maça gidemiyoruz. Yani şimdi gidebiliyorsun sanki. İşte küfür ediyorlar, sahaya bir şeyler atıyorlar. Bireylere ceza veriyor. Passolig sistemi sayesinde kişilere, suçu işleyen kişiye ceza vereceğiz. Kulüplere ceza vermeyeceğiz dediler. E ne oldu? Gene tribünü kapatıyorsun abi. Falanca tribüne ceza geliyor. Birden ne, ne olduğunu bile bilmiyorsun mesela. Maça gitmişsin. İşte iki dakika hani gözlemcinin falan keyfine göre artık. İşte iki dakika on üç saniye bilmem ne diye bağırdılar deyip çat ceza geliyor. Ne, ne değişti? Hani o dönemde birkaç tane akıl, aklı çalışan, aklı başında vicdan sahibi insan ele aldılar. Böyle bir şey yapmak için senin Passolig falan gibi saçma sapan bir sisteme ihtiyacın yok. İzle tribünü. Yani kamera sistemini kur. Adamların seyretsin. Tribüne taşkınlık yapanı tut kulağından sitret. Yani bu, bu kadar basit. Kişiyi cezalandırmak istiyorsan alacaksın o kişiyi cezalandıracaksın abi. Sanki sokakta hani herif trafiği durduruyor, makine tüfekle havaya ateş ediyor. Neymiş? Düğüne gidiyormuş, halay çekiyor falan trafiği kesip mesela. Hani, yani sen sanki her türlü taşkınlığa çok güzel şey yapabiliyorsun. Ceza kesebiliyorsun da ülkede hiçbir medeniyetsizlik yok, hiçbir, hiçbir taşkınlık yok, hiçbir yerde küfür yok. Gündelik hayatta Türkler küfür etmez. Staddaki küfür, staddaki taşkınlık gözüne battı. Bunu çözüm diye yarattım Passolig'i. Yani birilerini zengin edeyim de ortada bir, bir, bir kaynak daha yaratayım. Bir, bir aile zengin olsun, onun etrafından birileri komisyon alsın falan değil yani olay. Ne işe yaradı abi Passolig? Neyi çözdü yani? Hani stadlarda ne daha iyi Passolig girdiğinden beri hayatımıza? Bunu hiç sorgulamıyoruz. Şimdi ben niye bundan gene bahsediyorum? E, Türkiye'ye geleceğim abi. Türkiye'de işte üç hafta geçireceğim. O üç hafta içerisinde denk getirebildiğim üç tane maç var gidebileceğim. Gideyim istiyorum. Bundan bir buçuk sene önce geldiğimde gidebilmiştim. E işte Passolig, Passolig'i yenilemem lazım. Anladığım kadarıyla. Bunun yıllık abonmanı bilmem nesi var. Her, her geleceğim zaman onları bir toparlamak gerekiyor. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Ya yurt dışından Passolig'in sitesine giremiyorum arkadaş. Girilmiyor yani. Benim hani bu bin beş yüz takla atıp da işte V P N'de bilmem ne, Türk telefonu bilmem ne falan bulup da oradan onu yapıp buradan bunu yapıp onu yenileyeceğim. E arkadaşım gelecek Amsterdam'dan. Baba beraber maça gider miyiz dedim adama. Gideriz dedi. Passolig al bakayım bir tane dedim. İki gün sonra küfür. Ulan dedi Passolig ne biçim iğrenç bir sistem, buna saçmalık. Bu soygunculuk lan. Bu Türk milleti ne biçim bir Türk millet, buna ses çıkan böyle bir koyunluk olur mu falan diye. O da benim gibi on on beş yıldır yurt dışında yaşıyor. Şimdi bunun halka eziyet etmekten başka işte yegane faydası birilerini zengin etmek. Bak bu kadar. Futbola en ufak faydası yok. Kulüplere en ufak faydası yok. Seyirciyi stat'tan kaçırıyor. Stada sadece ben her maça gideceğim diyen insanlar geliyor. Senin de aslına bakarsan yani tam tersine stadda işte aileler daha rahat gelebilsin falan diye getirdiğim bir sistemde bu güya Passolig sistemi. Bunu da anlatayım istedim. Ben Türkiye'deki medyanın yani Türkiye'de medyanın, kaliteli Türk medyasının ne kadar omurgası olduğunun işaretlerinden bir tanesi o Passolig'tir. Bak diyorum ya, Avrupa'da veya Amerika'da bu işin üzerine medya öyle bir giderdi ki mecliste de hareket olurdu. Ee, hükümet de geri adım atmak ister, zorunda kalırdı ama işte medyanın iplerini öyle bir tutuyorlar ki. Ha diyeceksin ki lan Türkiye'deki tek sıkıntı, tek usulsüzlük passolig sanki, yani her şey yolunda da ve orada da haklısın. İşte hani benim konumda bu. Yapacak bir şey yok. Bundan da bahsedeyim istedim. Videoyu da iyice uzatmadan burada keseyim madem. Önümüzdeki günlerde işte üç hafta falan Türkiye'de olacağım. Türkiye'den video yapmaya çalışacağım. Gene ama videoların frekansı düşebilir. Ee, nerede kaldı video diye soracak olanınız varsa şimdiden bize ne lan diyeniniz de vardır <laughs> belki ayrı konu ama e, şimdiden özür dilemiş olayım efendim. Tekrar görüşmek üzere. Selamlar.